Beni affet. Tamam, affettim. Affettin mi beni? Affettim gitti. Affetmek kolay bir şey midir? Bir kimse bizi bazen bile bile, bazen bilmeden üzer ve bizim onu affetmemizi bekler. Ya da biz birini üzeriz, ondan af dileriz. Kendimiz yaptığımızda af dilemeyi bilmek bile büyük bir adım olarak gelir ama bir başkası aynı hatayı bize yaptığında affetmek zor gelir. Peki affedemediğimiz ne olur? Seni Allah'a havale ediyorum desek de geçer mi içimizdeki üzüntü? Peki ya bu bir kine dönüşürse? Günlük hayatta en basit hatadan en büyük suçlara kadar birçok durumla karşı karşıya kalırız. Haksızlıklar, ihanetler, iftiralar. Bunlar karşısında takındığımız tavır ise ya bir ceza verme şeklinde olur ya da affetme. Peki affetmek nedir? Affetmenin psikoloji ve dindeki yeri nedir? Ben İlahiyat TV editörü Betül Akkaya. Başlıyoruz. Affetmek, Arapça AFV kökünden türeyen, sözlükte yok etmek, silip süpürmek, fazlalık, artık gibi anlamlara gelen bir ahlak ve hukuk terimi olarak genellikle kötülük ve haksızlık edeni, suç veya günah işleyeni bağışlama, cezalandırmaktan vazgeçme anlamlarında kullanılır. Din ve felsefe literatüründe ise affetme, kişinin tercihine bırakılan bir durum olarak ele alınır. Ancak kişi kendini inciten veya mağdur eden bireyi affederse olumlu ilişkilerin karşılanmasına yol açabilir ve bireyin hem kendinde hem de suçluda olumlu psikolojik etkiler oluşturabilir. Psikolojide affetme ise daha çok psikolojik bir iyileşme kaynağı olarak ele alınır. Affetmenin bireyin ruhsal fiziksel yaşantısı üzerindeki olumlu etkileri üzerinde durulur. Affetme tanımları içerisinde en yaygın olarak kabul gören tanım, Enright ve diğerlerinin yaptığı gerçek bir affetme, hak etmediği bir acıya maruz kalmaktan dolayı acı çeken kimsenin suçluyu cezalandırma hakkı ya da intikam hakkından vazgeçerek intikam, öfke gibi duygular yerine suçluya merhamet etmesidir şeklindeki tanımlamadır. Bu tanımdan da anlaşılacağı gibi affetmenin suçu işleyen ile kendisine karşı suç işlenen arasında gerçekleşen bir süreç olduğu görülür. Pargament, affetmeyi zarar gören ilişkiyi düzeltmek amacıyla bireyin intikam duygularını hoşgörü ve empati duygularıyla değiştirme süreci olarak tanımlamaktadır. Bu tanımlardan da anlaşılacağı üzere affetme sürecinde kişi kendisine ve çevresine zarar veren olumsuz duygu, düşünce ve davranışları azaltırken olumlu duygu, düşünce ve davranışları arttırır. Yapılan araştırmalarda da insanların affetmelerine yardımcı olan müdahalelerin psikolojik iyi olmayı arttırdığı, kaygı ve depresif semptomları düşürdüğü, kendine saygı ve umudu arttırdığı görülmüştür. Psikolojik açısından affetmeye baktığımızda ise hem bireysel hem de toplumsal düzeyde psikolojik olarak sağlıklı bir yaşam sürmek için önemli bir araçtır affetme. Her ne kadar affetmek özellikle ciddi zararlar söz konusu olduğunda zor olsa da affetmek duygusal özgürlük ve psikolojik iyileşme açısından kritik bir adımdır.
Affetme psikolojisi ise bireylerin başkalarının onlara zarar vermiş veya haksızlık yapmış olmasına rağmen bu durumu kabullenip geçmişin yükünden kurtulmalarını sağlayan bir zihinsel, duygusal ve sosyal süreci ifade eder. Affetme yalnızca mağdurun zarar veren kişiye duyduğu öfkeyi, kırgınlığı ve kinini bırakması değil, aynı zamanda kişinin kendini duygusal açıdan özgürleştirmesi anlamına gelir. Affetmek hem bireyin içsel huzuru hem de genel psikolojik sağlığı için önemli faydalar sağlar. Affetmenin son zamanlarda bu kadar önem kazanan bir kavram olmasının nedenlerinden biri, pozitif psikoloji yönünden çalışmaların hız kazanması ve affetme konusunun psikoloji ve psikoterapide değerlendirilmesidir. Psikoloji alanında affetme üzerine yapılan ilk çalışmaların öncüsü olan Lewis Smedes, kişiler arası affetme sürecini anlamak için yolculuk metaforunu kullanmıştır. Bu metaforla affetmeyi 4 aşamalı bir yolculuğa benzetmiştir. Uzaklaşma, affetme, uzlaşma ve ümit. İlk aşamada birey kendisini inciten kişiden duygusal olarak uzaklaşır. İkinci aşamada ise birey kendisini inciten kişiyi cezalandırma hakkından feragat eder ve affetme sürecini başlatır. Üçüncü aşamada birey affettiği kişiyle olan ilişkisini yeniden düzenleyerek uzlaşma aşamasına gelir. Smedes, uzlaşmanın affetme sürecinin nihai hedefi olduğunu vurgularken affetmenin yalnızca uzlaşma ile tamamlanmadığını da belirtmektedir. Son olarak dördüncü aşama olan ümit aşamasında affetme geçmişteki olumsuz deneyimlere takılıp kalmayı engeller ve bireye geleceğe dair ümit verir. Özetle affetme süreci uzlaşmayı başlatırken ümit bu süreci devam ettirebilmek için gerekli motivasyonu sağlar. William Worthington kişisel deneyimlerinden ve terapötik çalışmalarından yola çıkarak REACH adını verdiği affetme süreci modelini geliştirmiştir. Bu model affetme sürecinde bireylere yardımcı olmak için 5 aşamalı bir yol izler. İlk aşamada birey kendisini inciten olayı mümkün olduğunca nesnel bir şekilde zihinde canlandırarak olaya dışarıdan bir bakış açısı kazanmaya çalışır. İkinci aşamada bireyden kendisini inciten kişinin davranışlarını anlamaya yönelik bir çaba göstermesi istenir. Bu, olayın suçlunun bakış açısından değerlendirilmeye çalışılması ve empati kurulması affetme sürecini kolaylaştırıcı bir unsur olarak görülmektedir. Üçüncü aşamada affetmenin bir armağan olduğu ve bunun özverili bir davranış olarak kabul edilmesi gerektiği hatırlatılır. Kişi kendi hatalarından dolayı affedildiğinde bu affı minnettarlıkla kabul eder. Ancak affetme gönülsüzce ve isteksizce yapıldığında affeden kişiyi özgürleştirmek yerine yükünü arttırabilir. Dördüncü aşamada bireyden affetmeyi açıkça ifade etmesi ve affetmeye karar vermesi istenir.
Son aşamada ise bireyin affetme kararını sürdürmesi, intikam ve kendine acıma duygularından vazgeçmesi, bunun kendi sağlığı ve ruhsal iyiliği için daha faydalı olduğunu fark etmesidir. Affetmenin psikolojik faydalarına bakacak olursak, öncelikle şunu söyleyebiliriz ki affetme bireyin geçmişteki öfke, kin, üzüntü gibi duygusal yüklerden kurtulmasını sağlar. Bu da duygusal rahatlama ve huzur anlamına gelir. Bunun yanı sıra affetmeyen kişiler genellikle yüksek düzeyde stres ve anksiyete yaşarlar. Kin beslemek bedensel stres tepkilerini arttırabilir. Affetme bu tür duygusal sıkıntıları azaltabilir. Psikolojik araştırmalar affetmenin bağışıklık sistemi üzerinde de olumlu etkileri olabileceğini göstermiştir. Affeden kişilerde daha düşük kan basıncı, daha az depresyon belirtileri ve daha iyi genel sağlık durumu gözlenmiştir. Affetme, bireyler arasındaki ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlar. Bir kişiyi affetmek yalnızca o kişiyi değil, aynı zamanda kendini de affetmek anlamına gelebilir. Bu da ilişkilerde daha sağlam bir bağ oluşturabilir. Ruhsal açıdan bakacak olursak, affetme kişinin kendini daha huzurlu ve tatmin olmuş hissetmesini sağlar. Birey geçmişin acılarından kurtularak geleceğe yönelik daha olumlu bir tutum benimser. Affetmenin bazı zorlukları ve engelleri de bulunur. Affetmek her zaman kolay olmayabilir. Bazı durumlar, özellikle ciddi travmalar, ihanetler veya sürekli zararlar affetmeyi zorlaştırabilir. Adalet ve haksızlık hissi, düşük öz saygı, şiddet, ihanet gibi geçmişteki travmatik deneyimler affetmenin önündeki başlıca engeller arasında sayılabilir. Affetmenin boyutları ve onu etkileyen faktörlere bakacak olursak, affetme hem kişi için hem de kişiler arası ilişkileri inceler. Bununla birlikte affetme, başkalarını ve kendini affetme, durumu affetme, Tanrı tarafından affedilme, Tanrı'yı affetme, koşullu koşulsuz affetme, mantıksal ve duygusal affetme, bireyci ve kolektivist affetme gibi çeşitli boyutları ile ele alınır. Affetmeyi özür, zararın şiddeti, bağlanma, kişilik özellikleri, yaş, cinsiyet, kültür, empati, dindarlık gibi birçok faktör etkiler. Bu faktörlerden bazılarına bakacak olursak, kişiler arası ilişkilerde affetme her durumda bir özrün varlığına bağlı olarak gerçekleşen bir süreç değildir. Çünkü bazı durumlarda mağdur olan kişinin suçlu ile doğrudan iletişim kurması imkansız olabilir. Ancak samimi bir özür ve pişmanlık ifadesi affetme sürecinde önemli bir rol oynayan etkenlerden biridir. Suçlu ile empati kurabilen bireylerde affetme eğiliminin arttığına dair bulgular bulunmaktadır. Bu da empati eğilimlerinin affetme davranışlarıyla ilişkili olabileceğini göstermektedir. Bununla birlikte yapılan pek çok araştırma zararın şiddeti arttıkça affetmenin daha zor hale geldiğini ortaya koymuştur. Özür ve empati affetme sürecini kolaylaştırırken zararın boyutunun büyümesi affetmeyi zorlaştıran bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır.
Affetme eğilimi nevrotik kişilik özelliklerine sahip bireylerde negatif yönde ilişkilidir. Çünkü bu bireyler genellikle duygusal dengesizlik ve öfke gibi tepkiler sergilerler. Buna karşın uyumlu kişilik özelliklerine sahip bireyler ise, yani empatik, sabırlı ve affetmeye daha yatkın kişiler genellikle affetme eğiliminin daha yüksek olduğu kişilerdir. Uyumluluk düzeyi düşük olan bireylerde ise sıklıkla öfkeli, tartışmacı ve kin tutan özellikler gösterirler. Ayrıca narsizm ile affetme eğilimi arasında ise negatif ilişkili olduğunu, buna karşın alçak gönüllülüğün de affetme eğilimi ile pozitif bir ilişki taşıdığı belirtilmiştir. Bu bulgu, bireylerin kendilerine yapılan olumsuz bir davranışı gurur meselesi olarak algıladıklarında suçluyu anlamaya çalışma ve onun hatasını affetme eğilimlerinin azaldığını, bunun yerine suçludan kaçma ve intikam alma eğilimlerinin arttığını ortaya koymaktadır. Buna karşılık alçak gönüllülük göstergesi arttıkça, yani suçlunun da bir insan olduğu ve hata yapabileceği düşüncesi yerleştikçe affetme eğiliminin de arttığı gözlenmiştir. Şentepe'nin yaptığı araştırma ise affetme eğilimi ile alçak gönüllülük arasındaki olumlu ilişkiyi ve bu ilişkiyi destekleyen bir başka faktör olarak dindarlığı incelemiştir. Şentepe'nin bulgularına göre dindarlık ve affetme eğilimi arasında pozitif bir ilişki vardır. Ayrıca alçak gönüllülüğün kişinin psikolojik sağlığı üzerindeki olumlu etkileri ve ruhsal sağlığı göstergeleri ile olan negatif ilişkiler de araştırmalarda öne çıkmaktadır. Bu bulgular bazı değerlerin benimsenmesi ve bu değerlere dayalı bir yaşam tarzının psikolojik sağlığı iyileştirdiğini ve affetme sürecini desteklediğini göstermektedir. Affetmenin din ile olan ilişkisine baktığımızda ise affetmek insan ilişkileri için önemli olduğu kadar dini yaşantı ve düşünce için de merkezi bir konuma sahip. İlahi dinlerde affetme, insan insan ve Tanrı insan ilişkileri olmak üzere iki boyutta ele alınmaktadır. İlahi dinler affetmeyi bir değer olarak öğütlemekte, empati, alçak gönüllülük, merhamet gibi duyguları destekleyecek davranışlara zemin hazırlamaktadır. Ayrıca affetmeye engel olacak kin, gurur, öfke ve nefret gibi duygulardan uzaklaşmayı öğütlemektedir. Din, affetmeyi genellikle sadece bireysel bir erdem olarak değil, aynı zamanda toplumsal barışı ve düzeni koruyan bir değer olarak görür. Nitekim kutsal kitaplar affetmeyi destekleyici, barışı ve uzlaşmaya yön veren ifadeler içerir. Özellikle de dinler affetme sürecini destekleyecek, kolaylaştıracak ve örnek alınabilecek rol modelleri sunması ile de önemlidir. Ayrıca dinlerde Tanrı'ya karşı işlenen suçlarda inanan kişinin Tanrı'dan af dilemesi ve tövbe etmesi durumunda affedileceğini bildirmektedir. Affedildiğini düşünmek, insanı suçluluk duygusundan ve vicdan azabından kurtararak ona ruhsal dengesini sağlama ve iç huzuru temin etme imkanı vermesi açısından önemlidir. İslam dininde Allah tarafından affedilmek önemli olmakla beraber kişiler arası affetme de ilişkileri onardığı ve toplumsal barışı sağladığı için oldukça önemli bir yere sahiptir.
mağdura hakkını alma hakkı verse de affetmenin Allah'ın merhametini kazanmak için daha değerli bir seçenek olduğuna inanılır. Nitekim Kur'an'da Allah'ın affediciliği ve mağfireti çeşitli ayetlerde ifade edilerek affın ilahi bir sıfat ve yüksek bir ahlaki davranış olduğunu ortaya koymuştur. Kur'an'da hem Allah'ın kendisinin çok affedici olduğu vurgulanmış hem de insanların birbirlerini affetmeleri tavsiye edilmiştir. Kur'an'a göre bir kötülüğün karşılığı ona denk bir cezadır ve bu adaletin gereğidir. Dolayısıyla İslam'da çekilen cezanın karşılığının verilmesi uygun olsa da esas vurgu affetme üzerinedir. Buna karşılık haksızlığa uğrayan taraf suçluyu affederek bir ihsanda bulunmuş olur. Affetmek, İslam'da bütün faziletlerin temelini teşkil eden takvaya en yakın meziyet olarak yer almaktadır. Nitekim Kur'an'da Rabbimiz bir kötülüğün cezası yine onun gibi bir kötülüktür. Ama kim affeder, bağışlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Şüphesiz ki Allah zalimleri sevmez diyerek affediciliğin önemini vurgulamıştır. Peygamberler de affedici olma konusunda insanlara örnek olarak gösterilmiştir. Örneğin Yusuf peygamber kendisine kötülük yapan kardeşlerini, Züleyha'yı ve zindan arkadaşlarını affetmiştir. Keza Hz. Muhammed'in hayatı da affetme örnekleriyle doludur. Özellikle Mekke'den Medine'ye göç ettikten sonra İslam'a karşı düşmanlık gösterenlere affedici bir tutum sergilemesi affetmenin önemli bir dini değer olduğunu gösterir. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz ki affetme hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli bir psikolojik süreçtir. Affetme psikolojisi bireylerin başkalarının onlara zarar vermiş veya haksızlık yapmış olmasına rağmen bu durumu kabullenip geçmişin yükünden kurtulmalarını sağlayan bir zihinsel, duygusal ve sosyal süreci ifade eder. Affetme yalnızca mağdurun zarar veren kişiye duyduğu öfkeyi, kırgınlığı ve kinini bırakması değil, aynı zamanda kişinin kendini duygusal açıdan özgürleştirilmesi anlamına gelir. Affetmek hem bireyin içsel huzuru hem de genel psikolojik sağlığı için önemli faydalar sağlar. Bu psikolojiye pozitif yönde etki eden bir faktör de dindir. Affetme ve din arasındaki ilişki dinin öğretilerinde ve pratiğinde önemli yer tutar. Çoğu din affetmeyi sadece bireysel bir erdem olarak değil, aynı zamanda toplumsal huzur ve barışı sağlama aracı olarak görür. Dindar bireyler affetme eylemini hem kişisel gelişimlerini hem de ruhsal iyiliklerini arttırmak için bir fırsat olarak değerlendirebilir. Din, affetmeyi insanları hem içsel huzura kavuşturan hem de toplumlar arasındaki barışı pekiştiren bir öğreti olarak sunar. Empirik araştırmalar da dinlerin bireylerin affetmeleri üzerinde etkili olduğunu ortaya koymaktadır. Peki sizin affetme süreciniz nasıl oluyor? Bu süreçte sizi neler etkiliyor? Affettikten sonra neler hissediyorsunuz? Rahatlıyor musunuz yoksa pişman mı oluyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.